Arkadaşlar merhabalar. Arıcılık Seracılık kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizden gelen soruları yanıtlamaya çalışacağım. Yorumlar kısmına en çok sorulan sorulardan biri gübreleme. Çilekte gübreleme programınız var mı? Gübrelemeyi neye göre yapıyorsunuz gibi sorular var. İkinci soru, sulamayı neye göre yapıyorsunuz? Üçüncü soru, bitkinin çeşidi ve biz hangi bitkiyi dikelim gibi sorular çok geliyor. Ve en son soru olarak da kardeşlenme, çilekte verim ve kardeşlenme hakkında e, sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Arkadaşlar gübreleme farklı bir konu. Hani tarım sektöründe bu gübreyi verdim çok iyi oldu, bunu verdim e, çok güzel ürün aldım gibi bir e, olay söz konusu değildir. Bu tamamıyla bitkinin isteğine bağlıdır. Hani bitkiden anlayıp bitkinin ne istediğini verebiliyorsanız zaten tarım sektöründe bazı şeyleri çözmüşsünüzdür. Biz genel olarak çilekte dengeli gübre kullanıyoruz. Bu dengeli gübre on sekiz artı on sekiz artı on sekiz. İçinde azot, fosfor ve potasyum eşit şekilde bulunduğu bir gübredir. Ve buna ilave olarak da kalmak dediğimiz bir ürün var. Ee, kalsiyum ve magnezyum. Hani bu şekilde kullanıyoruz. Burada bir şeye açıklık getireyim. Kalsiyum hiçbir gübreyle karışmaz. Hani ayrı vermeniz gerekir. Onu da belirteyim. Ee, ve gübre hakkında başka ne söyleyebilirim? Ee, şöyle bir şey var. Seranıza baktığınızda şöyle göstereyim. Seranıza baktığınızda, bitkilere baktığınızda bitkiler dal istiyorsa azotlu gübre verebilirsiniz. Çiçek istiyorsanız fosforlu gübre verebilirsiniz. Meyvenin irileşmesini ve tat olayını artmasını istiyorsanız potaslı gübre verebilirsiniz. Ee, ya da bitkinin son derece normal, şu anda benim görüldüğü gibi. Ben iki üç sulamadır bunlara dengeli gübre veriyorum. Bu şekilde komple seriyi bir çekeyim. Evet, dengeli gübreyle devam ediyorum ben şu anda. Ee, bitkinin gövdesi güzel. Bakın.
Gövdesi güzel. Çiçeklenmesi şu an için güzel. E, meyve de topluyoruz. Onun için dengeli gübre veriyorum. E, ikinci soru, sulamayı neye göre yapıyorsunuz sorusuydu. Arkadaşlar, e, toprağınızın yapısı, seranızın e, boyutu, işte e, genişliği, uzunluğu vesaire. Havanın e, sulamada büyük bir önemi var arkadaşlar. Kapalı havada su verirseniz bitkiniz almaz. Kurşun küf gibi gibi hastalıklara, kök çürükleri gibi hastalıklara davetiye çıkarırsınız. E, açık havalarda vermeye çalışın sulamanızı. E, ben genel olarak şöyle yapıyorum. Şöyle göstereyim. Şunu da biraz yırtalım. Şuradan damlamamız burada. Şuradan elimi sokup bakın. Bu bitki su istemiyor. Ben bu bitkiye daha dün su verdiğim için bu toprağın bu şekilde yapışıp kalması normaldir. Arkadaşlar bu şekilde kontrolümü yapıyorum ben. Sıktığımda toprak dağılıyorsa sulama veriyorum. Dağılmıyorsa bu şekilde biraz önce gördüğünüz gibi yapışkan kalıyorsa e, sulamayı erteliyorum gününü. Üçüncü soru çeşit. Arkadaşlar e, hani e, birine ben hangi çeşidi dikeyim demek yerine e, bölgenizde size yakın yerlerdeki çilek üreticilerine ziyaret edip bu işi ticari olarak düşünüyorsanız onları ziyaret edip e, onlardan fikir almak daha mantıklı. Çünkü e, bu buraya uyan çeşit size uymayabilir. Size uyan çeşit buraya uymayabilir. Farklılık gösterebilir. Ve hani burada da bir şey söylemek yanlış olur. Evet, üçüncü soru kardeşlenme. Arkadaşlar e, gübreleme ile alakalı kardeşlenme. E, şöyle e, öncelikle e, gübrede doğru bir beslenme uygulamanız gerekiyor. Bunu da dedi biraz önce dediğim gibi bitkiye bakaraktan yapmak daha mantıklı. Daha doğrusu öyle. Aslında gübremenin en güzel yanı toprak analizi yaptırıp o şekilde e, bir gübreleme yapmak ama hani biz e, pek gübrele gübre kullanırken e, toprak analizleri pek yaptırmayı tercih etmiyoruz Türk milleti olarak. Onun için e, bitkiye bakaraktan e, uygulamaya çalışıyoruz. Evet, kardeşliği şöyle gösterecek olursak Arkadaşlar ben bu bu deliklerin arası yirmi iki santim. Burada bir bitki var. Burada bir bitki var. Ve buradan çapraz şekilde karşıda var bir bitki. Ee, üçgen dikim ve e, bunun iki bitkinin sıra üzeri dikim arası yirmi iki santim. Sıra e, üzerinde genişlik anlamında e, yirmi santim. Arkadaşlar ben bu şekilde dikim yapıyorum. Ve her deliğe bir tane bitki dikip e, kardeşlenme dediğimiz olay da şu. Benim buraya bir tane bitki dikip şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, başka var mı? Şu da beştir arkadaşlar. Evet, netleşti. Bu da beştir. Benim e, bir deliğe bir tane bitki dikip beş e, kardeş almamdır kardeşlenme çilekte. E, bunu gübreyle, beslemeyle yapabilirsiniz. E, biraz önce gübrelemede dediğim gibi bitkiniz azot istiyorsa azotlu, fosforlu bir gübre verirsiniz. M A P gibi. Veya sadece çiçek istiyorsanız e, elli bir otuz dört gibi içinde sıfır azot bulunan, elli bir fosfor ve otuz dört e, potas bulunan gübreler var. Bu şekilde e, kardeşlenmeyi sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar e, azot kardeşlenme değildir. Yani azot eşittir kardeşlenme değildir. Azotun e, fazlalığı meyve zamanında bitkilerde yumuşamaya, çiçeklenme zamanında da yapraktan dolayı çiçeğin e, az olmasına sebep olur. Azot dengesini e, şey yapmak, dengelemek çok zordur. Ve hani e, gübrelerin içinde bildiğim kadarıyla e, uçabilen veya yıkanabilen en e, hassas gübre azottur. Azotu çok verip aralıklı vermektense az az verip devamlı vermek en mantıklısıdır. Evet, çileklerimizde de son durum bu. Şuradan bir kardeş daha bakalım. Evet, bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, kapalı havalarda bizim, yani kapalı havalarda değil, e, kış aylarında gübreyi fazla verip e, yaktığımız çiçekler. Nasipse onlar da bu saatten, e, bundan sonra onlar da düzelecek. Bu saatten sonra havalar düzeldiği için böyle bir sıkıntımız da olma. Bakın çiçeklerin durumu.
Arkadaşlar bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Ee, ben ziraat mühendisi değilim. Ee, özel bir sektörde çalışıp ekstradan da e, kendime iş olması amaçlıyla böyle şeylerle uğraşmak hoşuma gittiği için de böyle bir sera yaptım. Daha doğrusu tarımla uğraşıyorum. Ee, buradaki söylediklerim, videoda anlattıklarım e, benim kulaktan duyma şeyler veya bir yerde okuduğum şeyler değildir. Daha çok hani burada uygulayıp deneme, yanılma süreçlerinden geçip e, söylediğim şeylerdir. Doğru ve eksik olabilir. Ama e, bildiğim kadarıyla anlatmaya çalıştım. Şöyle ve çileklerimizin durumu, durumu da budur. E, dün hasat yaptık. Havalar sıcak olmasından dolayı hasat süresi kısaldı. iki üç günde bir hasat yapıyoruz. E, çiçeklenmemiz de güzel. Meyve kalitesi güzel. Meyveler iri ve büyük geliyor. elli kırk beş gram arasında, bazen pek hoş değil. <laughs> E, satımda sıkıntı olabiliyor bunlar ama altmış beş yetmiş grama kadar çıkan çileklerimiz var arada. Bunlar tamamıyla beslenmeyle alakalıdır arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.